Türkiye'de bu yılda antidepresan kullanımında ciddi artış yaşandı. Geçen yıl kırk dokuz nokta sekiz milyon kutu antidepresan satılırken bu yılda bu sayının elli dört nokta altı milyona çıktığı saptandı.
Ülkemizde her bir şeyler artmayı çok seviyor. Acaba Türkiye'deki yerçekim kanunu da eh başlarım böyle işe deyip ülkeyi terki diyar eylediği için mi her şey yükselişe geçiyor?
Yani öyle olsa gerek, baksana Y K S'de bile baraj puanları kalkmış. Puf olmuş. Gökyüzünde sonsuzluğa salınmış. Artık öğrenci seçmek için nefes alsa yeter diyorlar.
İki üniversite bitirmiş mezunların bile işsiz kaldığı günlerde, istihdamın sağlanamadığı ülkede şimdi de gençlere yetersiz oldukları alanlarda okuma fırsatı veriliyor.
Rus ruleti gibi yani. Ya tutarsa?
Aman aman Rus mus deme bak şimdi burayı da uçurmasınlar. Şimdi hmm, ülkemizin insanlarına da diyelim ki Nasrettin Hoca gibi ya tutarsan?
Ya tutarsa?
Ya tutarsa, ya tutar da aşk el verirse.
Yazık değil mi bu ülkenin gençlerine? Gecesini gündüzünü birbirine katıp kariyer yapmayı geçtim, geçinebilmeye çalışan gençlerimize. Yazık.
Meclisin bundan haberi bile yoktur. Baksana meclis yemekhane fiyat listesine. on yıl öncesinden kalmış gibi. Sanki yıl iki bin on, mecliste hayat durmuş.
Oysa ki devlet konservatuvarındaki yemekhane ışık hızına ve çağa ayak uydurup yüzde sekiz yüz elli yedi. Yüzde sekiz yüz elli yedi zam yapmış.
İşletmeler ne yapmış biliyor musun? Hı? Tam kapıya kilidi vuruyorlarken tring, hemen bir fikir. Tabii fikri gelmiş insanların. Müşterilerle faturaları ödeşmeyi düşünmüşler. Ne yapmışlar peki? Hı?
Ne yapmışlar?
Kafelere kafe metre açmışlar.
Nasıl yani?
Sobaları, sobaları yakmak için, evet evet. Bak şimdi sen anlamadın galiba. Şöyle anlatayım ben sana. Taksimetre gibi düşün yani. Taksiye biniyorsun, taksimetre açılıyor. Ondan sonra her saat, her saat ilerliyor. Anladın? Neyse hepimiz anlayacağız.
Çözümler bu kadarla da sınırlı kalmıyor. Boş baklava hayatımıza hızlı bir geçiş yaptı. Artık öyle ustanın ağız tadına göre yok öyleli böyleli baklava.
Ne güzel işte. Bak özgürüz işte. Psikolojik olarak şu an düşünüyorum hemen. Evet, geldi baklava. Ne var içinde? Ceviz. Neden? Çünkü cevizli istiyorum.
Az önceki sloganımız ironi içermektedir.
Rusya'da Kültür Sanat Merkezi'nde sergilenen bir nokta üç milyonluk tabloya güvenlik görevlisi göz çiziktirmiş. Yanlış duymadınız. Göz çiziktirmiş.
Neden olmasın canım? Bakmaya tahammül edememiş, çiziktirivermiş gözü.
Bu durum Muzaffer amcamız gibi çok pozitif bir durum. dört yüz kırk bir gündür korona testi pozitif çıkan ve yetmiş sekiz tane test yaptıran Muzaffer amcamıza acil şifalar diliyoruz.
Sosyal hayatım diye, aile hayatım diye hiçbir şey kalmadı.
Şimdi gelelim utanç kaynaklarımızdan birine. Bir zincir firma çalışanları geçinemiyoruz diyerek istedikleri insani haklardan dolayı grev yapınca yer yerinden oynamıştı.
Grev hakkını kullanan işçilerimizin üzerine gidilmiş ve hak etmedikleri davranışlar sergilenmişti. Bunun üzerine halkımızın adamı Haluk Levent ile birlikte adalet sağlanabilmişti. Grev hakkımızı tekrar hatırlamak ve işlevselliğini görmek
bizi bir parça umuda sürüklüyor. Yurdum insanlarımız toplu taşıma kullananlar için öfke semineri kontrol vereceklerdi ki seminer verecek kişiler öfkelerini kontrol edemeyerek birbirine girdi.
Hocam, hocam, bu ne lahana, bu ne perhiz?
Sakin ol.
Sinirlerine hakim ol.
Şimdi sıkı durun. Her insan ikinci şansı hak eder örneği anlatacağım size. iki nokta dört milyar liraya yapılan Kiğı Barajı hatalı yapımından dolayı elektrik üretemiyormuş. Bu hatayı giderebilmek için ihale açmışlar. Bunu da hatayı yapan firmaya vermişler.
Ne kadar da ponçik bir yaklaşım. Hata yapabiliriz. Önemli olan hatalarımızdan ders çıkarabilmek. Neyse canım, ödediğimiz faturalar için canımız sağ olsun.
Ah! Yeter be! Yer yarılsa da içine girsem yeter be!
Ah! Evrene doğru düzgün yolla enerjini. Ne istediğini iyi bil.
Ya ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun tabii.
İyi enerjilerle devam edelim.
Edelim.
As bayrakları as!
En iyi buluş yapan on bilim insanından biri olan doçent doktor Hande Özdinler beyindeki ölü hücreleri diriltmeyi başardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde aldığı ödüllerle tüm dünyaya adından söz ettirdi.
bin metre kısa kulvar sürat pateni iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarında göğsümüzü kabartan Furkan Aka gencecik yaşında altıncı sıraya yerleşti.
Oh be, geçti kısacık Şubat ayı da.
Cemreler düşmeye devam etsin. Belki faturalar da düşer.
Düşenler düşsün, kalan sağlar bizimdir. Faturalarını ödeyebilenlerle Mart ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.